Bu videoyu izledikten sonra AYT matematikte veya herhangi bir derste konuları bitirmiş olmana rağmen neden bu netlerine yansımıyor ve neden soruları çözemiyorsun, bunu öğrenmiş olacaksın. Üstelik sana sadece 7 günde günde 1 saatini alarak AYT matematikteki en sağlam konuları halletmeni ve 15 artı neti cebine atmanı sağlayacak felaket bir program önereceğim. Son zamanlarda çok fazla öğrenciyle birebir görüşme gerçekleştiriyoruz ve onların 70 günlük programlarını hazırlıyorum. Bu öğrencilerde en sık karşılaştığım problem özellikle AYT matematikte konuları bitirmiş, hatta konuların üzerine birkaç soru bankası çözmüş olmalarına rağmen halen daha denemelerde o konulardan net çıkaramıyor oluşları. Buna çözüm olarak Feynman tekniğinden bahsettiğim bir video çekmiştim zaten. Hatta benzer başka videolarda çektim ancak hala şöyle iki sorunla karşılaşıyoruz. Birincisi, kimse klasik ders çalışma yöntemlerinden vazgeçip Feynman tekniği gibi etkili tekniklere şans vermiyor. Bu yüzden de bekledikleri sonuçları alamıyorlar. Çünkü yanınızda kendisine konuları anlatacağınız, soruları ona sesli bir şekilde çözeceğiniz bir kişi olmadan Feynman tekniğini uygulamak çok boş geliyor. İkincisi ise herkes yeni konuları hızlı bir şekilde çalışıp bitirmeye odaklandığı için eski konuları yabana atıyor ve haliyle unutuyor. O yeni konuları bitirdiği zaman eski konuları çözmeye çalıştığında da kalem oynatamıyor ve bu yüzden de netleri hiçbir zaman değişmiyor. Bütün bu problemlerin hepsini sadece bir haftada ve günde bir saatimizi ayırarak çözeceğimiz mükemmel bir program önerisiyle geldim ve bu programı uygulamak için halihazırdaki düzeninizi bozmanıza gerek yok. Üstelik sadece programı söylemekle kalmayacağım. Sınırlı sayıda arkadaşımızla bu programı bizzat birlikte uygulayacağız. 7 gün boyunca akşamleyin genelde boş geçirdiğiniz o saatlerden bir tanesini bana vereceksiniz. Ben de AYT matematiğin en baba konularını özetle anlatacağım. Üstüne çıkmış soruları çözeceğim. Üstüne de bütün katılımcılarımızın aktif olmaları için her birine Feynman tekniğini uygulatacağız ve konuların ve soruların beyinlere kazınmasını sağlayacağız. Bu kampa katılmak istersen açıklamadaki linkten başvurabilirsin. Herkesin Feynman tekniğini uygulayabilmesi ve aktif öğrenebilmesi için kontenjanı sınırlı tutacağız. Sadece bir hafta sürecek ve günde bir saatimizi ayırarak AYT matematikteki en sağlam konuları hem öğrenip hem tekrar edip pekiştireceğiz. Üstüne çıkmışları çözeceğiz. Üstüne de Feynman tekniğini uygulayarak o konulardan hiçbir soru kaçırmayacak hale geleceğiz. Şimdi programı anlatmaya geçeyim. Çalışacağınız konuları, dersleri ve kampın gün sayısını kendi eksikliklerinize göre özelleştirebilirsiniz. Ama ben bu videoda hepimizin ortak sorunu olan AYT matematiği ve özelinde de AYT matematikten en çok soru çıkan konuları belirledim. Konularımız trigonometri 1 ve 2, logaritma diziler, limit, türev ve integral. Bu konulara ait geçmiş senelerin konu soru dağılımlarına bakarsanız en az 15 sorunun bu konulardan geldiğini görürsünüz. Yani en az 15 netlik bir potansiyelleri var. Bu konularda ustalaşmanız demek belki binlerce rakip elemeniz ve hedefinizin çok üstünde sıralamalara ulaşmanız demek. Peki nasıl yapacağız?
Konulara basit bir şekilde yaklaşacağız ve full tekrar videolarındaki mantığa benzer şekilde genel resmi görebileceğimiz en genel hatlarıyla konuyu görmeye çalışacağız. Çünkü YKS'ye hükmetme videomda da söylediğim üzere araba sürmek öğrenilir, BMW veya Mercedes sürmek değil. O yüzden de konunun özünü ve soruların nasıl çözüleceğini ana hatlarıyla öğrendikten sonra detaylarıyla vakit kaybetmeyeceğiz. Konuları çalışırken de Feynman tekniğini dibine kadar kullanacağız ki formülleri ve bilgileri ustaca kullanabilir hale gelelim. Sonrasında da çalıştığınız konunun son 6-7 senenin çıkmış sorularını alıp derinlemesine Feynman uygulayarak, yani kullandığınız bütün bilgi, formül ne varsa her birini detaylı bir şekilde anlayarak ve anlatarak soruları çözeceksiniz. Ben bu çalışmanın ve kampın %100 işe yaradığını göstermek için çıkmış soruları kullanacağım ama siz denemelerden seçtiğiniz herhangi bir 10-20 soruyu da kullanabilirsiniz. Bunu yapmak aşırı verimli olmasına rağmen çok kısa vaktinizi alacak ve ekranda göründüğü şekilde konuları günlerinize dağıtarak günde bir saatinizi ayırırsanız 15 kadar neti garantilemiş olabilirsiniz. Üstelik bu çalışmayı başka derslerin başka konuları için de uygulayabilir ve muazzam sonuçlar alabilirsiniz. En güzel tarafı da günlük düzeninizi ve programınızı hiçbir şekilde değiştirmeden gününüze yalnızca 1 saat 30 dakika falan bu çalışmayı ekleyerek de benzer sonuçlar alabilirsiniz. Feynman tekniğinin işe yaradığına dair kanıt istiyorsanız ekrana zibilyon tane yorum geldi. Onları okuyabilirsiniz. Ayrıca Feynman tekniğini uygulamalı bir şekilde bizzat benden öğrenmek isterseniz kartlarda çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi ders çalışmaya devam. Allah'a emanet.